Söyleyeyim. Evet, para ile kendilerini tatmin eden vekillerle, iş insanı vekilleriyle buraya kadar. Her belediyenin bir adam önerisi oldu, biliyor musunuz? Adaylık için harcayacağı çuval çuval parası oldu her belediyenin. Bu para kimin? Yani siz de AKP gibi yapmadıysanız, kendi kaynaklarınızla kendiniz harcamalarınızı yapıyorsanız, başka yerlerden ihalelere falan karışmadıysanız bu para halkın parası. Şimdi siz halkın parasıyla kendi adaylarınızı belirleme serüvenine giriyorsanız burada bir yanlış var. Antalya Belediye Başkanı Muhittin Böcek. Ne yapar Muhittin Böcek? Trolleri vardır bakın, bunların hepsinin trolleri vardır. Ben haberci olarak Covid-19 olduğunda ve çok da hasta olduğunda demiştim ki Muhittin Böcek'in durumu iyi değil. Trolleri saldırdı üzerime. Ne oldu ya işte ölmesin mi? Ya niye ölmesiniz? Ben gazeteciyim. Haber almışım, haber veriyorum yani. Ama bunlar böyle sistemler kurmuşlar. Sadece güzel poz verir. Sadece güzel manipülasyon yapar. Sadece güzel işte buralardan şovlar yapar Muhittin Böcek. Nasıl belediye başkanı oldu? Bunun bir sorulsun CHP'ye. Vekil aday listelerinde ne yaptı? Bu bir sorulsun herkes için CHP'ye. Vekillerin netleşeceği akşam Ankara'ya giderek ne kadar para verdi? Bu bir sorulsun CHP, herkes için CHP'ye. Bu paraları kime teslim etti? Bu bir sorulsun yine herkes için CHP'ye. Kendisine ne kadar yakın isim varsa listesinde yer aldı. Sadece o değil ha. Daha çok anlatacağız. Bakın belediyeler ve CHP diyorum. Neyse.